Zirvesi'nin on beşinci Liderler Zirvesi'ne ev sahipliği yapacak. Türkiye'yi temsilen de Cumhurbaşkanı Erdoğan bu zirveye katılım gerçekleştirecek. Zirvede üye ülkeler arasında işbirliğinin artırılması noktasında atılabilecek adımlar ele alınacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da zirve kapsamında bir hitabının olması bekleniyor. İlk konuşmacı açılış konuşmasını Türkmenistan Devlet Başkanı Kurbankulu Berdimuhamedov yapacak zirve kapsamında, ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan söz alacak ve mesajlarını iletecek. Tabi bugün zirve kapsamında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üye ülkelerin devlet başkanlarıyla da ikili görüşmeler gerçekleştirmesi bekleniyor. Bu kapsamda üye ülkelerle e, ilişkilerin geliştirilmesi noktasında atılabilecek adımlarda bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı ikili görüşmelerde ele alınacak. İki günlük e, resmi ziyareti Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün sona erecek ve akşam saatlerinde yurda dönmesini bekliyoruz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın.
Sayın seyirciler, Türkiye ve Türkmenistan arasındaki bağlar her geçen gün daha da güçleniyor. İki ülke liderleri aradaki bağ kemik kardeşi sözleriyle niteliyor. Kökleri tarihe uzanan ilişkiler bölgede istikrarın sağlanması, ticaretin gelişmesi için de anahtar rol üstleniyor.